Arkadaşlar merhaba. Bugün metadaki en iyi binci destelerini kupa maçlarında deneyeceğiz. E, şu anda yedi bin iki yüz kupadayım. İlk destem böyle bir hem mini pekkalı hem de kraliçeli bir binci destesi. Hadi deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Soloman. E, sağlam bir rakip, ismini daha önce duymuştum. Şöyle bir buz golemi atalım. O kraliçeyi orada indirmemiz lazım. Ama keşke önce buz golemine vurduktan sonra atsaydık. Tamam, bu birazcık kötü oldu. Hemen e, o kraliçeyi almam lazım. Güzel bir tomruk. Evet, rakip bizi zorlayacak muhtemelen. Binici oynadığını düşünüyorum. Bu desteği de göstermek istiyordum aslında ama e, benim pek oynayış tarzını sevmediğim için almamıştım. Kraliçeyi yanlış attık. Evet, bunlar hep videonun daha güzel olması açısından, yani direkt kazanmak yerine bir geri dönüş yapmayı deneyeceğiz. Hem daha zevkli olabilir bence. Yoksa tabii ki doğru atabilirdim. E, bu arada rakibin destesi de kullanmaya değer ama dev iskeletli bir e, kraliçe destesi. Kraliçeyi elden çıkarttıktan sonra döngüye gelmesi zor olduğu için ben pek sevmiyorum o desteği. Güzel bir savunma taktiği. Hemen kraliçeyle durdurdu. Top bıraktıydı çünkü deprem kullanacaktım. Mini Pekka'yı sürekli vaktinde atarsam binicinin vurması imkansız. Tabi tomruk ve iskelet kullanırsa değişir. Şimdi deprem atacağım. Çok güzel. İksiri kalmadı muhtemelen. Evet, son iksirini de kullandı. Dediğim gibi geri dönüşü yaptık sanki. Hasarda öne geçtik. O binici vurmazsa çok güzel olur. Ama tabii ki vurdu. Tamam, yine de sorun değil. E, ben kraliçemi sağ taraftan oynayacağım çünkü e, sürekli bir savunmada kalırsam kaybedebilirim. Aslında çift taraflı da gidebilirdik çünkü sol tarafı kaybedebiliriz. E, muhtemelen ikinci taca oynamamız lazım. E, şöyle bir savunmayı deneyelim. Direkt elden bırakmayalım. Şimdi mini Pekka'ya döndürmem daha kolay olacak çünkü kraliçem arenada. Güzel. Sağ tarafı aldık. E, o kraliçe ana kuleye de hasar verebilir bayağı. O yüzden bekliyorum. Tamam, mini Pekka'yı biraz geç atacağım ki zaten kuleyi kaybettik.
Bu arada hazır aklımdayken video saatlerimiz artık dörtte gelecek. E, aynı saat devam edebilirdim ama etkileşim çok düşecek muhtemelen. Çünkü e, diğer kanalların video saatleri benim saatimi etkilediği için e, ona göre bir yol çizmem gerekiyordu. Onun için bir toplulukta post attım. Onunla da ilgili konuşacağız. Şu anda çok iyi hasar verdik ana kuleye. Aslında direkt saldırsak alabilir miyiz? Tamam, topu erken kaybetti. Birinci bir tane vursan kazandık. Ama vuramadık. Mini Pekka ona vur bir tane. Çok iyisin. E, hemen bir tomruk atalım ki kraliçemize hasar vermesin. Şu an son bir atak deneyeceğim. Bakalım vurduk vurduk vuramazsak depreme döneceğim. Tomruğu da gönderdim. Evet, vuramadık. Zaten altı yüz canı kaldı. Şu anda depreme dönmek mantıklı. Şöyle göndereyim ilk depremi. İki tane daha çevirmem lazım muhtemelen ama üç kat iksire de girdiğimiz için çok da sorun olmayacak. Ortadan bir kraliçe yiyebilirim. Bu yüzden bekliyorum. Evet, şöyle tutalım. Tamam, hemen bir deprem. Şu an savunamam çünkü. Bir tane daha çevirmem lazım. Evet, kazandık. Dediğim gibi geri dönüşü de yapmış olduk. Bence böyle daha keyifli oldu. İyi oyundu, bir basamadım. yirmi dokuz kupa aldık. Hemen şöyle ikinci destemizi göstereyim. Bu arada bu destede kraliçe yoksa silahşör deneyebilirsiniz. Evet, bu büyücü destesi genelde tazıya anti olarak kullanılıyor ama bakalım. Umarım tazı denk gelir. Evet, rakibimizi bulduk. Umarım tazı kullanıyordur. E, bu arada topluluk kısmına attığım postu açıklayayım hemen. E, video saatlerini dört yapmaya karar verdiğimde zaten yani etkileşime bakarak karar vermiştim. Bu bir soru anketi değildi. Sonra topluluktan duyururken anketlerin daha ön plana çıktığını bildiğim için e, anket kısmına basıp sadece videolarda çok kullandığım kelimeleri koydum. Yani ben genelde evet veya mantıklı dediğim için sürekli. Bunu da yorumlarda görmüştüm. Yani kısacası benim gülerek hazırladığım bir e, paylaşımdı. Genelde gelen yorumlar da güzeldi. Yani diktatör falan denmiş ama ben komik olduğu için e, güldüm orada. Bazıları ise hani keşke seçme şansı verseydin, yok dalga mı geçiyorsun diye yorumlar da gördüm. Yani sadece böyle yorum yazanlara e, bu lafım bence çok fazla sakılıyorsunuz. Ya biliyorum ülkedeki herkes gergin ama burada da olmasa iyi olurdu. Yani ben zaten e, sizin izlediğiniz sürelere göre o saati belirliyorum.
Ama olsun, yine de güzel bir paylaşımdı bence. Ben yorumlara çok fazla güldüm. Umarım siz de gülmüşsünüzdür. Bu arada anti olmak için tazı beklerken e, en anti olduğumuz kıvılcım yememiz gayet güzel. Bu desteği yenebilir miyiz ben de bilmiyorum. Pek bir taktiği yok zaten. Sürekli aynı hata yapacak muhtemelen. Hemen yeteneğine basmam lazım. Tamam, bir şekilde savunduk. Ama iki kat iksire girdiğimizde bize rahat verir mi bilmiyorum. Evet, altın şövalyesi de varmış. Şu an daha tehlikeli oldu. Ee, şöyle bırakalım. Çünkü atak yaparken yetenek bastığında çok rahat bir şekilde kuleme gelebilir artık. Ee, şöyle bir büyücü atmam lazım. Aslında şu an atı destekleyebilirim diyecektim ama hemen kıvılcım bıraktığı için tekrardan savunmadayız. Buradan sonra savunması da çok zor olacak. Keşke bir roketim olsaydı. Kıvılcım indirebilseydik. Oradan evet kuleye geldi. Büyücü ölmesin. Öldü. Evet, çaresizlikten mecburen birinci bıraktım. Yani çok da bir şansımız kalmadı bence. Tazı gelseydi kesin yenerdik ama işte kıvılcım gelince pek de bir şansımız kalmıyor. Yani burada destenin suçu yok. Bence tamamen oyunun suçu. Yine de bir şekilde tutuyor gibiyiz ama hemen yetenek. Yine bininciyle savunacağım. Harika. Kovala onu. Hayır hayır, yetenek geldi şu anda. Yetiş. Evet, buradan sonrası çok tehlikeli. Evet, kaybettik. Yapacak pek de bir şeyimiz yoktu bence. Elimizden geleni yaptık. Hemen bir sonraki destemize geçelim. Evet, rakibi bulduk. Galiba Kasım diyebiliriz. E, destemiz iki nokta altı bu arada, klasik bir deste. Zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kasım, hiç gereksiz samimiyete girmeyelim. İyi oyuncu da yok. Oynayalım. Evet Kasım, keşke iyi oyuncu deseydik. O Pekka bırakışın beni birazcık korkuttu.
Şöyle Pekka'sına bir dünya turu attıralım. Oradan gezerken de birazcık bekleyelim. Evet, yine altın şövalye. Mesela burada elektro dev yemiş olsaydık e, bence çok rahat savunabilirdim ama destemiz elektroya anti diye galiba hiç denk gelmedi. Şimdi o altın şövalyenin yeteneğini ne zaman kullanırsın Kasım? Kullanmayacaksın galiba. Şöyle onları çekelim. iki nokta altı oynaması keyifli aslında ama e, bazı yerlerde rakip çok hızlı geldiği zaman eliniz ayağınıza dolaşabiliyor. Tamam, şu an hasarda oldukça öndeyiz. Elektronun bir tane vurmasına izin vereceğim ki şu haydutu çekmeyi deneyeceğim. Canı yeterse çektim. Yetmedi. Tamam, yine de güzel denemeydi. Bu arada büyü kullanmadı diye hatırlıyorum. Kullandı mı? Yok, muhtemelen kullanmadı. Ben yıldırımı veya alev topu olabileceğini düşünüyorum. Yani bu destede herhalde zehir kullanmazsın. Tam olarak da böyle elektro ve anti yapılmış bir deste. Evet, ecel telleri dökeceğimiz kısım şu anda yavaş yavaş başlayacak. E, bakalım savunabilecek miyiz? Alev topu varmış, güzel. Şöyle tutalım. Evet, ilk atakta kayıp mı ettik yoksa? Yok, tamam, daha değil. Şöyle tutalım. Büyülü okçu vurmasın. Güzel. Binici atamayacağım muhtemelen çünkü elektroyu da elinde beklettiği için mantıklı olarak. Şöyle hemen bir tomruk. Alev topu attık. Evet, elimin birazcık sıkıntılı olduğunun farkındayım. Ezbere oynadığım için galiba bu şekilde. Biraz daha dikkat edeceğim. Oraya şimdi bir alev topu gerekli ama bu sefer ciddi olarak. E, koç başına tomruk atarsam bir şey ifade etmeyecek. Şimdi atalım. Tamam, ufak bir hata yaptık ama toparladık sanki. Bir atak denemesi yapalım. Bir tane vursan... Yok, vurmadı. Şu an yine de güzel gidiyoruz. Şöyle onları tutalım.
Silahşörün oradan çalışması çok güzel. Binici atmayacağım ki zaten atmamı bekliyor şu anda. Kasım. Biz o bildiğin oyunculardan değiliz. Şöyle silahşörü koruyalım. İskeletleri barbara atacağım ki kuleye vurmasın. Tamam, yine güzel savunacağız. Şöyle onu çekelim. Kartım kalmadı, bu yüzden yine biniciyi siper ettim. Tamam, şöyle bir tomruk. Çarpması yok galiba, bu yüzden o silahşörü koruyabilirim. Altın şövalye bir işe yaramadı orada. Tamam, bir tomruk daha. Şu an çok güzel gidiyoruz. Bir vuruş yapsak benim için yeterli. Ama yine vuramayacağız. Evet, şu an sağdan soldan atak yiyoruz diyecektim de o remix aklıma geldi. Ee, şöyle tutmaya çalışalım. Sağdan değil geliyor şu anda. E, Altın Şövalye'nin canı full neredeyse. Oraya bir alev topu lazım. Tamam, güzel. Evet, yine savunduk. Son on saniye kaldı. Şöyle bir silahşör. Tamam, güzel. Bu maçı da kazandık. Kasım elinden geleni yaptı. Kasım oynamak keyifliydi. Bakalım kaç kupa almışız. yirmi üç kupa, çok da fazla değil ama olsun. Hemen şöyle maç tekrarlarına bakalım. Evet, Kasım'ın destesi cidden üç yer kartı alarak, hatta dört Pekka'yı da sayarsak birazcık tehlikeli bir deste. Ama güzelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.